Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün yorumlarda çokça gördüğüm bu YouTube MP3 MP4 Downloader'ı setup'ını oluşturmayı göstereceğim sizlere. Bunu herhangi bir C# dosyası için de kullanabilirsiniz. Ama buradan yoğun talep geldiği için öncelikle onu oluşturmak istedim. Şu şekilde başlayalım. Uzantılar seçeneğine gelelim. Burada uzantılar yönet var. Bende yüklüydü yanlış hatırlamıyorsam ama yine bir kontrol edelim. Normalde çevrim içi seçeneğinden Microsoft Visual Studio Installer Projects yüklü olması lazım. Yüklü değilse burada size indir gibi seçenekler gelecek. Daha sonrasında programı kapatıp o arka planda yükleyecek. Onu da birazdan eklerim videomuza. Daha sonrasında bu yüklü ise yapmanız gereken tek şey proje açıkken şurada yeni diyorum, proje diyorum. Bu seçenek buraya gelecek. Eğer gelmezse şuradan setup olarak mutlaka aratın. Bu şekilde gelmesi gerekiyor. Üçünden biri ama biz en üsttekini kullanacağız. Buna bu şekilde basıyorum. İsmi setup olsun. Çok önemli değil. Setup diyelim. Dosya konumumuz bulalım hemen. Şurası olsun. Burada çözüme ekle seçeneğini mutlaka seçin. Bu önemli. Oluştur diyorum. Evet. Karşıma bu şekilde geldi. Şimdi şu şekilde oluyor. Application folder dediği bu bizim C veya D dizinde yüklediğimiz dosyalar. İçerisinde birçok dosya olacak halde. User Desktop ve User Programs menü ise şu şekilde. User Desktop masa üstüne atacağı dosyayı söylüyor.
User Programs menü ise şurada klasör olarak çıkartıyor ya, klasörlerde nasıl görüneceğini bize göstermek istiyor. Şimdi Application Folder'a geldim. Buraya biz bir add diyoruz. Proje çıkışı diyoruz. Geldi projemizin adı. Birinci çıkış diyorum. Tamam dediğim anda o projemde ne kadar DLL kullandıysam ki bu YouTube MP3 MP4 Downloader olduğu için birçok eklenti kullanmıştık ve bende DevExpress var. DevExpress de kullandık. Sonrasında geliyorum şuraya. Birinci buradan 3 tane kopya alalım. Bu aslında bizim kullanacağımız şeyler, kısa yollar olacak. Buraya hemen ne diyelim? YouTube Downloader diyelim. Bunu kopyalayalım. Şu bir olsun. Birazdan taşıyacağız zaten, çok önemli değil. Şu da 2 olsun. Bu da şu şekilde olacak. Şurada özelliklere geliyorum. Şimdi bunun ikonu yok. Şöyle bir ikon ekleyelim. Application folder'a dosya ekleyelim. Dosya dizinine gittim. Ben oraya bir ikon koymuştum yanlış hatırlamıyorsam. Yoksa sizin de eklemeniz gerekebilir. Bu şekilde. Tamam dedim. Aynı işlemi buna da yapıyorum. OK dedim. Aynı işlemi buna da yaptım. Sonrasında bunları dağıtıyorum. Şimdi application folder'ımız bu. Bu dediğim gibi bizim C veya D dizinde artık programı nereye yükleyecekseniz orada oluşturduğu dizin. Burada YouTube Downloader bir yazısı kalmasın, onu düzeltelim. Bu masa üstüne atacağı için bu yeterli olacak. Burada YouTube Downloader ama buraya bir folder ekleyelim. Çünkü bunun içine atalım. Şöyle bir görüntü olması için aşağı yukarı. Şimdi bunu tamamladık. Aslında hazır ama benim istediğim bir iki nokta daha var. Onu görmenizi istiyorum. Burada özellikler bakalım. Evet, özellikler.
Ben buraya MF diyeyim. Buraya YouTube kanalımın linkini ya da firmanızın artık bir adresi varsa onu yapıştırabilirsiniz. Şurada aynı şekilde destek için kullanılan ama buraya da aynısını yapıştıralım. Çok önemli değil ilk aşamada. Daha sonrasında şurada bir x86 ve x64 ve en alttaki seçenek var. Onu tam iyi bilmiyorum ama x86 yaptığınız zaman hem 32 hem 64 bitlerde kullanabiliyorsunuz. Ama x64 yaparsanız sadece 64 bitlerde kullanabiliyorsunuz. Ona dikkat edin mutlaka. Onun dışında başka şuraya bir şey diyelim. YouTube Downloader diyelim. Onun haricinde yapmamız gereken başka bir şey de kalmadı. Daha sonrasında çözüm gezginine geliyorum. Setup'a geliyorum. Derle diyorum. O başlıyor artık derleme işlemlerine. Evet, şu an derleme işlemleri bitti. Programımızı kapatabiliriz. Sonrasında geliyorum. İşte setup klasörünü oluşturmuştuk. Gördüğünüz gibi setup geldi buraya. Bu şekilde yüklemeye başlayalım. Az önce yazdığımız description kısmı. Evet dedim. Şurada şirket adı yazdığınız o geldi. Proje adımız, şirket adımız. İleri diyorum. Evet dedik. Sonra yükledi. Gördüğünüz gibi masaüstüne o iko vermişti. İko geldi. Daha sonrasında bakalım.
Gördüğünüz gibi o dosyalar var. Dosyaları bu şekilde attı. Çok fazla göründüğünün farkındayım. O kullandığımız eklentilerle alakalı biraz maalesef. Şunu düzeltmeyi unutmuşuz. Tabi bu biraz bende rastgele olduğu için sıkıntı değil. Proje bu şekilde buraya kendi oluşturdu. Dosyalar da bu şekilde gelmiş oldu. Son olarak da şurada YouTube MP3 MP4 Downloader olarak şöyle yüklemiş oldu.